Diyor tabii ki.
Gerçekten de özel bir malzeme. Ve cidden zor bulunacak bir ürün. Şimdi içim testine başlayayım. Canlı çekse özür dilerim. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Yakınlaş yakınlaş. Profilden yakınlaş. Tam biraz Allah.
Tadı zehirin oğlu gibi tertemiz bir tadı var. Tavsiye ederim.
Şimdi ben de kanka.
Şimdi bir dakika.
<clears throat> Oğlum bak burayı keseriz kanka. Şey yap, tam böyle dikerken şu profile gel. Burun burun hep çıksın, anladın mı? Kesme Tayland ya da şuradan çek. Aşağıya gel.
Tam iç reis.
Amına sikeyim ya.
Tadı çok iyi.
Daha videoda mıydın hala?
Evet hala video.
Ya arkadaş beni çeksene arkadaşlar.
Benim hep arkadaşlar oldu.
Hadi bak beni çeksene arkadaşlar. Bunu tadımtesti yaptığımda sikeyim. Üstümü başımı mahvetti. Adam içmedi ki reis. Adam sıçtı içine tükürdü.
Oğlum. <laughs> İçerken yapsın be.
Tamam yap. Yap bana da.
Kendini sıkıyor lan oğlum.
Kanka ne yapayım mı? Bak bak.